Subhanallah. Şu zulme bakar mısınız? Bununla insanları şeytanla zehirliyor. Kaynamın adını kuyruklu yılan koydum. Onun öncesinde haşa Allah yukarıda, Allah var böyle tam anlamıyla bak bakın şeytan insanı e, nasıl maskara, insan nasıl şeytan maskarası olur? Nasıl kurtuluş için kendisine verilen ömrü çarçur edip kendi eliyle kendisine ateş toplar, kendine kıyar, beyinsizlik yapar. Nasıl böyle bir şey nasıl mümkün olur? Bak şu müziğiyle eğlenen, ne yaptığını bilmez halde gaflete gark olmuş insanları yeterli bir karedir. Ve bunun daha beterleri, bunun çeşitleri, türevlerini düşünün. Müzik adı altında ne zulümler işleniyor, ne şirkler işleniyor, ne e, isyanlar ediliyor. <laughs> Açık açık isyan diye bağırıyor adam. Bunu da ne güzel isyan etti diyor. Yani şeytanın insanın şu soktuk kılığı görür müsün ya? Yani biz bu dünyada maksadımız ne? Neyi, ne için varız? Yani akıl tutulması artık bir şey, yani bir şey demek de artık insanı e, ciddi anlamda e, şey yapıyor. Diyecek bir şey de kalmıyor. Yani ne desem bu, bu, bu zulüm, bu ihanet, bu nankörlük, bu, bu zalimlik, yani bunun bedelini elbette insan ödeyecek. Yani biz bu dünyaya, Allah bu yere, bu arşı bizim yani değerli yaratmış ve bizim hizmetimize vermiş. Şu anda yani yeri göğü ayakta tutmasa Allah, sebep niye dursun? Yani şu anda her solukta Allah'a muazzam derecede borçlanıyoruz. Yani sana bir hayatı e, değil, sana her an hayat veriyor ve içindeki her şeyle beraber. Yani sen bunu neyle karşılıyorsun? Şükür haliyle mi yoksa nankörlükle mi? Şükür hali, yani bunu çok iyi bir Müslüman bilmesi lazım. Yani Allah onu yaratmış. Bunu kesin bir şekilde kabul ediyor. İmtihanda olduğunu kabul ediyor. Allah'ın onu gördüğünü biliyor. Bunu idrak etmiş. Yani bunu inancın en doğru hali nedir? Bunu bilgiyle anlamak, kabul, yani bunu artık şeksiz derecede, ilmel yakin derecede imanla, bununla yaşamaktır. Bunu seni görüyor, işitiyor, her şeyi kuşatmış, kalbinden geçeni biliyor. Bunu da yaşama halidir. Ve bunun için de Rabbine her daim, akıl, dilinle yapamıyorsan, kalbinle, kalbinle, aklınla, halinle, hiçbir şeyle yapamıyorsan, vücut halinle, yani şükür halde haddini bildiğini, hadsizlik yapmadığını, asi olmadığını ve her şey Allah'ın emrinde olduğunu kabulle, bilinçle, şükür haliyle yaşamaktır Müslüman teslimiyet hali. Yoksa hem inanıyorum deyip böyle havasının peşine giden şeytanı uymuş olur. Biz her an, her an bir karar veriyoruz. Ya hak, hakikat üzereyiz veyahut nankörlük. O iki halden başka hiç, hiçbir üçüncü hal yok. İki hal. Bu iki hal. Ee, Her an biz Rabbimizle miyiz? Onun bizi gördüğünü, her şeyi kuşattığını, ondan yüce hiçbir şey olmadığını imanla mı yaşıyoruz? Veyahut uzak kendi halimizde inandığımızı söylüyoruz veya söylemiyoruz ama nihayetinde kendi e, şeytanın davet ettiği bir yerde miyiz? Her an insan ha, karar kararlar veriyor, hükümler veriyor. Yani ya düşünce, aklındaki düşünce ya da fiilde bir iş, herhangi bir şekilde insan her an bir e, kararla karşı karşıyadır ve burada insan, yani gerçek iman ehli, gerçek şey, Rabbine teslim olmuş kurtuluş istikametinde kimse Rabbinin e, rızasını, emirlerini, buyruklarını, çizdiği hududu gözeten kimsedir. Yoksa Rabbinin çizdiği hududu gözetmiyor. Yani istediği kadar e, şey yapıyorum desin, inanıyorum desin, şu yani şu, bütün dünyaya duyursun, ilan etsin. Herkes de bilsin bu adam demiş ki inanıyorum diye duysun. Bu adam kararlarında, kararlarında Allah'ı, emirlerini, hududunu gözetmiyorsa bu hükümdür zaten. Yani bu hem insanlar arasında hüküm verirken hem de kendi dünyasında. Yani biz her an bir karar veriyoruz. Aklımıza bir düşünce geliyor. Onu düşünelim mi, düşünmeyelim mi? Bir işe karşımıza geliyor, yapalım mı, yapmayalım mı? Ve bu e, kararlar da her zaman seçenekler neye göre belirleniyor? Bir önceki seçimlerimize göre bu seçimler ya bize doğru olanı Allah'ın bizi yani e, doğru olanı tutmamız için güçlü e, tüyolar, ipuçları, e, güçlü bir karakter bize kazandırmış oluyor veyahut daha düşük, e, gitgide kendi karakterimizi düşürecek şekilde zo- e, yanlış olanı e, daha yatkın, daha yakın olacağımız bir e, hale mi dönüşüyoruz? Bu her seferinde verdiğimiz kararlarda bu daha da ya bir taraf güçleniyor, bir taraf zayıflıyor. E, bunun için yani Allah'ın çizdiği hududu e, gözetmek gerçekten bir Müslümanın e, daima tutması gerekendir. Bunun haricinde hiçbir yol insanı e, gerçekten ihya yoluna, kurtuluş yoluna çıkarmaz. Ve baktığın zaman insanlar çok acayip bir şekilde yere bakıyor, şu arza bakıyor, şu dağlara bakıyor, şu denize bakıyor, göğe bakıyor. Ve buna bakıp örnek veriyorum böyle dünyalık bir, bir takım zevkleri e, düşünmeyi seçiyor. Ne kadar acı, ne kadar üzücü. Yani şu Subhanallah demek için ne kadar büyük bir kare var gözümüzün önünde, ne kadar büyük bir olay gözümüzün önünde. Ama insan bundan gafil olduğu zaman, işte örnek veriyorum bir bir insanı, bir arkadaşını, biz örnek veriyorum evleneceği ya da bir karşı cinsten birini ya da yani dünyalık bir işini, bilmem bir böyle türlü bir müziği saçma sapan, içi şirk dolu, şeytan almış eline. Yani düşünün yani şeytan bir söz yaz ve insanlara al oyna, e, ver, onlar da şey yapsın, kendi zulümlerini arttırsan desen böyle yazar. Çünkü şeytan zaten kulak verenlerin yazdığı aşikar. Hem Allah'ın yani fitne kokuyor. Yani senin anne hanımın ya da eşinin annesi, yani övey annen ne tutup bir yılana benzetmek, tutup işte haşa Allah yukarıda Allah var sanki, haşa kalbinin içinde Allah kalbinin içinden uzak sanki. Sanki Allah haşa e, şu anda yanımızdan uzak. Allah ne diyor? Yani iki kişi, yani e, dört, dört kişi olmaz. Olmasın ki yani beşincisi Allah olmasın. Altı kişi olmasın e, ki yedincisi Allah olması dışında altı kişi yok. Beşincisi Allah'ın olması dışında beş kişi yok. Bundan daha az ya da daha çok. Yani iki kişi olmasın ki üçüncüsünün Allah'ın olması dışında üçüncü Allah'ı yok. Yani bundan daha çok daha az. Her şeyi kuşatmış Allah. Bunu e, yani Allah burada açık ve seçik bir şekilde insanların yanında olduğunu, e, her şeyi kuşattığını, ondan uzak hiçbir şey olmadığını zaten biz iman ettiğimizi söylüyoruz. E bu zaten bize hem de gösteriyor ayetleri, delilleriyle. E, daha ne? Daha Allah haşa bu saçma sapan şirkten başka insana e, yanılgıya düşürmekten başka bir şey yaramayan yerlere çekiyorsunuz. Yani Allah'ın şu anda senin kalbinin içinde olanı, şah damarından daha yakın olduğu, yani bu senin hislerinden daha yakın ya, bırak şeyi, bak onların bu daha ötedir hisleri, yani sen daha his edeceğin şeyden de senin aranda his, his daha bir düşünceye dahi girmeden o ondan önce Allah o, o, o onun, ondan daha yakındır sana. E bu yüzden yani bu gerçek e, dururken insan nasıl kendisine e, en büyük zulmü toplar? Yani bu dünyada biz e, gelmişiz, az bir zaman geçireceğiz ve öleceğiz. Bu örneği veriyorum. Daha önce de belki duydunuz. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Yani bir insan düşünün, kırk sene bir okul okuyor. Diyor ki, soruyorlar niye okul okuyorsun? İşte e, bir gün bir gün şey yapmak için. Örnek veriyorum, bir gün mesleğimi yapmak için. Ya sen manyak mısın? Dersin değil mi? kırk sene okul niye okudun bunun için yani? Ne yapacağım bir günde ki? Yapacağın şeyi de git bir zaman onu öğrenseydin, birkaç günde gidip onu da yapsaydın. Ne yani, sen para kazanmamış oluyorsun, kırk sene mi vermiş oluyorsun, emeğin çöpe, o kadar bilgileri ne yapacaksın? Manyak mısın, böyle şey mi olur dersin değil mi?
İşte bu dünyada da bir insan zaten yaşayacak. Zaten bir hayat süreceğiz ve ecel geldiğinde kimse öne de alamaz, arkaya da atamaz. Ve o an gelir, hayatımız biter. E zaten bu hayatın en büyük gerçeği. E biz her halükarda bir şeylerle oyalanacağız. E biz şükür haliyle olsak, Allah'ın o razı olduğu istikamet dahilinde e, istikameti gözetsek, biz hem gerçek anlamda bunalımlardan, sıkıntılardan, zaten insan en önemli şey bugün hepimiz neyin peşindeyiz? Mutluluk, haz, tat, zevk, değil mi? Bu kadar insan neyin peşinde? E zaten sen onun en yani bu, bu dünyanın hiçbir zevkinde bulamayacağın şeyi, mutluluğu zaten Allah'ın selameti içindedir. İki, bir, e, sen bunu dünyaya hakikat penceresiyle bakıyorsun. Ya bir insan bir olayın iç yüzünü bilmekle bilmemek aynı şey olur mu? Yani bugün örnek veriyorum, bir düşmanın bir plan yaptığını işitiyorsun sana karşı. Mesela onun bir planını dahi mesela duyduğunda iç yüzünü, mesela bir istihbarat alıp onun iç yüzünü öğrenip ona göre önlem aldığında nasıl ona göre bir şeysin değil mi? Yani ona göre bir korkuların hafifliyor, ona göre daha kendini kazanmaya daha yakın görüyorsun. Elbette bütün kazanımlar, bütün bilgiler ancak Allah'ın izniyle, bütün başarılar ancak Allah'ın izniyledir. Yani bir, bu örneği verdim, bu basit bir örnektir. Yani bir insanın bu dünya kör bakmasıyla la ilahe illallah, ne yapacağım, ne edeceğim, öbür hayat var mı, dostları yol nedir, ne değildir, böyle vur patlasın, çal oynasın. E bununla da tamam yaş, yaşadın, günü bitirdin. Maksat bizim bu dünyada gelmiş maksadımız zamanı ezmek mi? Zamanı değerlendirmek mi? Yani sen eğer ki bu dünyanın peşine düşüyorsan bütün artık düşüncelerin zamanı nasıl ezerim üzerine olur. Ben şuradan bir film izleyeyim, şuradan bir sohbet edeyim, şuradan bir işte kitap okuyayım, şuradan bir bilmem şey yapayım. Bütün maksadın işte bir şeyler kafa bulacak, böyle eğlencenin peşine düşeyim. Bütün maksadın ne olur? Bütün maksadın ancak zamanı ezmek olur. Oysa zaman en değerli hazineler, akıl, vahiy, işte Allah'ın Resul gönderip hakikatleri açması en değerli, en değerli hazinelerindendir. E sen bugün yani bir insana artık ruhu cesedinden çıkmış bir insana bilmem seksen sene, yetmiş sene, altmış sene yaşadı. O kadar koca seneler geçti. Bir dakika daha ya, bir dakika daha hadi kalk ayağa desen kalkabiliyor mu? E, bu zaman o kadar değerliyken sen eğer ki e, zamanı değerlendirme, değerlendirecek bir nimet gözüyle bakmazsan, ki gerçek bu zaten, o zaman ne yapmış oluyorsun? Sana kurtuluş için verilen hayatı sen resmen eziyorsun ve esasında kendi daha farkına varmadığın o ebedi güzelliğini ezmiş oluyorsun. Kendi elinle ayağının altına alıp çiğniyorsun.
Yani bu dünyaya gerçek penceresiyle baktığın zaman tam anlamıyla bu hayat bambaşka yaşarsın. Bunu da ancak kim başarabilir? Bunu da ancak Rabbine gerçek anlamda teslim olan, ondan geleni okuyan kişiler başarabilir. Yani yoksa kör kimse ne yapar? Bu dünyadan ibaret sanır ve kendine yazık eder. Ve gerçek anlamda ıskalar hayatı. Kafasının içerisinde sürekli bir şeyler var ve şimdi yani bu o kadar büyük bir fark ki bunu nasıl söyleyeyim size? Yani ben eskiden de buraya mesela denizi izlemeye gelirdim ama yani çok uzun da değil Kur'an'la tanışmadan şu iki bin on yedi Kadir Gecesi, onun akabinde Rabbime yönelmem, yönelişimi kabul etmesi gelirdim. Ve arkadaşım olurdu mesela, biriyle olmadığında normalde bu duramazdım daha yani. Sıkılırdım, illa bir gırgır, bir şamata, bir sohbet, bir şey, bir şeylerin içinde kendimi ancak şey yapmam lazımdı. Denize dahi mesela o kadar iyi, deniz o kadar büyük bir nimet olduğunu anlamaya başladığım zamanda dahi mesela hemen sıkılırdım. Yani hemen bir an önce gireyim çıkayım oradan, bir şey sanki beni orada tutuyor. Gideyim sohbete dalayım. Yani bu e, farkı neden size söyledim? Yani sen olayları e, derinliğine indiğin zaman, iç yüzünü gördüğün zaman senin hayatın yani gerçek anlamda Allah bana yeter diyor ya bir e, Allah'a teslim olan kul. İşte onu sen bizatihi tanık olmuş oluyorsun. Bu tanıklık nasıl bir nimettir? Yani senin artık bu dünyada e, gerçek anlamda ondan başka korktuğun bir şey yok. Onun, senin başarıların e, ondan başka bir başarıyı sana gerçek anlamda sağlatacak, verecek hiç kimse yok. O senin işte yani düşünebiliyor musun ben ne yapacağım, ben başarılı olacak mıyım? Yani sen Allah'ın gerçek anlamda her şeyin onun kontrolünde olduğunu bilmediğin zaman şu işi yapacak mıyım, şu iş yerine gelecek mi? Mesela bir ticaret örnek veriyorum, bir işle uğraşıyorsun. Yani bir ticaret satışın mesela gerçekleşecek. Bu oldu mu, olacak mı, ne olacak, ne bitecek, işte bir hemen hayallere dalıyorsun. İşte şu kadar para kazanacağım, bu kadar para kazanacağım, ben yapabilirim, ben edebilirim. Aslında her şeyin tamamen Allah'ın kuşattığını bilmekten aciz halde kendini bir halt zannediyorsun. Hemen şeytanın tuzağına düşüyorsun. Oradan da ve nice hayaller kuruyorsun, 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 kuruyorsun. Sonra nicesinin yıkıldığına tanıklık ediyorsun. Az bir şeyine kavuştuğun zaman da o cahilliğin, o kadar yıkılan hayalden ders alacağına bak, o kadar ben kendime dedim şunu yapacağım, bunu yapacağım, öyle olacak, böyle olacak. O kadar gözümün önünde yıkılan hayallerim oldu. O kadar gücün bana ait, bana gerçekte zannettiğim gibi bende bir güç olmadığını tanık olduğum o kadar çok e, hal gözümün önünde yaşandı.
Allah mesela az bir böyle az bir böyle bir gıdım, yani bunu onun kurduğu hayalin yanında belki hani bir gıdımlık böyle bir basit bir başarı veriyor. O da keza imtihan bir parçası. Onunla diyorsun ki ben çok işte ben başarılıyım, işte bunu çok daha iyisini yapacağım. Tekrar hayal kuruyorsun. Tekrar bir sürü yıkılıyor. Az bir şey tekrar sadece tuttuğun zaman yine diyorsun ben başardım ve böyle ömrünü tüketiyorsun. Yani bu e, ciddi anlamda yani bunun farkı ya o kadar büyük bir fark ki insanın hayatının tamamen bambaşka, bambaşka bakması, bambaşka görmesi, bambaşka yaşaması. Bunun e, yani biz bu bizim bir rehberimiz var. Bizim biz başıboş bırakılmış değiliz. Her şey yani bir yörüngesi var. Bu deniz, bu dağ, bu taş, bu ot, hiçbir şey bir ölçüsüz değil. Nasılsa her şey Allah ölçü vermişse insanın ölçüsü de Allah akıl vermiş. O, o öyle bir nimet vermiş, düşünebilecek, akledebilecek ve bunu destekleyecek ayetler indirmiş. Bunu açıklayan Resulü göndermiş ki bunlar birleşsin ve kaybolmasın. Yani bu ikisi birleşmeden eğer bunun için insan yani tanık olduğu o e, hakikat, doğru ve yanlış e, karşı karşıya kalıyor. Orada samimiyetini gösterebilmesi esas e, olay o. Yani e, Rabbine karşı samimiyse bir kişi e, yalana, e, yanlışa e, yönelmez. Aldandığı zaman da derhal döner, tövbe eder ve e, kendini bile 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 aldatmaz. Yanlışı bile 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 sürdürmez. Bunların e, hayatımızdaki karşılığını düşünelim. Yani biz bu dünyayı gerçek anlamda eğer ki e, o doğru pencereden bakmazsak, ya şu Rabbimizin bizi davet ettiği kurtuluşa, şahitlik, şahitliğe, Allah'tan başka ilah yok. Ee, biz bununla yaşamak zorundayız. Yani biz bununla yaşamazsak bu hayatımızı perişan ederiz. Bu hayatta gerçek anlamda bir verim alamayız. De yani daha üzücü olan, yani bütün cehennemliklerin ortak noktası nedir? Elbette ki yani kendilerini aldatmış olmaları. Yani şeytan herkesi farklı bir şekilde aldatır. Nihayetinde hepsinin ortak noktası kendilerini aldatmasıdır. Hepsi toplandığı zaman şeytan der, ben size, Allah size gerçeği vaat etti. Ben de size bir şeyler vaat ettim. Benimki yalan olduğunu zaten o kadar defalarca kez görmüştünüz aslında. Yalandan başka size bir şey vaat etmedim. Allah size gerçeği vaat etti. Siz ama beni takip ettiniz.
Bak Rabbiniz sizi felaha çağırıyor, kurtuluşa çağırıyor, Resulü ayetle hakikate çağırıyor. Ama siz onu, yani siz kendi o hevanızın arzu ettiği esasında çıkar zannettiniz. Esasında sizin için zulüm, zarardan başkası olmayan yolu tercih ettiniz. Siz bana bir şey veremezsiniz fayda, ben de size bir fayda veremem. Siz beni kurtaramaz, ben sizi kurtaramam. Beni değil kendinizi lanetleyin diyecek. Yani bunu şimdi Rabbimizin çağrısına, onundan geleni değerini bilelim ve şeytana